Selam arkadaşlar, ben Pembe Gözlük. Kanalıma hoş geldiniz. G T A serisine tam gaz devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümlerde bir tane abazan bir amcamızla, abimizle işler yapıyorduk. Bize Haitililer saldırıyordu. Onları ayar çekiyorduk vesaire. Bakalım şimdi bir teyze aradı. Onun yanına da gideceğiz ama şu şişko göbekli dayının bir görevlerini bitirelim. Bu arada bu video hoşunuza giderse bir like atmayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Haitili çete görevlerini tamamladıktan sonra gel. Hmm, tamam. O teyze aramıştı bizi. Teyzenin yanına gideceğiz. Orada görüşmek üzere. Evet, teyzenin yanına geldik arkadaşlar. Bakalım bu teyze ne istiyor bizden? Ama ben de merak ediyorum. Teyze o gece konuların evinde yanında yaşıyor herhalde. Bismillah. Juju mücadelesi.
Hello?
Merhaba, merhaba.
Hello?
Come in, my dear, and rest your soul.
İçeri gel ve ruhunu dinlendir tatlım.
You must be the big bad man my granddaddy been chatting about.
Büyük babamın bahsettiği kötü koca adam sen olmasın.
Tell me things about you, you know, when he visits, and about the others who wait for you.
Senden konuşurdu. Bilirsin ziyaret ettiğinde senin için bekleyenleri anlatırdı.
Now, we all dead from long time, but you, I wouldn't want to be in your shoes.
Biz uzun zamandır ölüydük.
I got a message to come here.
Can you hear them?
Bunları duyabiliyor musun?
Them calling your name, boy, must want you pretty bad, don't you think?
Adını haykırıyorlar. Seni çok feci istiyorlar, öyle değil mi?
Now you do old Auntie Poulet a turn and maybe she help you.
O ne be?
Maybe she can give you a little juju after all of this.
Ne diyor bu teyze ya?
Give you some magic to give the lawman the stink eye.
Teyze altını kapat, altını. Altını.
Hmm?
Look, th- this is all very, um, uh, give me what?
Çok ee, ne verebilir?
Yeah, I, th- I, th- I think I got the wrong address.
Do me these things, Tommy.
Neyi be?
The Cubans' nasty proud foo-foos. Mm. Been making my lovely Haitian boys shake their heads.
Hmm, diğer dayı, şişko dayı, Kübalı.
Now they told the policeman where me been stashing my powders.
Yok.
They think it drugs.
Kafam çorba gibi oldu arkadaşlar.
Them stupid. Now be a good boy, Tommy, and go and get the powders for Auntie Poulet.
Oh. Şimdi iyi çocuk ol Tommy ve Pote teyzenin için o tozları al. Aa.
Yeah, yeah, sure, sure.
Şşş, kadın bizi sarhoş etti lan. Bu te teyzeye bak hele. Toz moz, polisler zulamıza yaklaşıyor. Acele et ve onlardan ayrılıp. Polislere atar yapacağız. Allah. Aa. Arabada bir aşağı bir yukarı oynuyor.
Ben anlamadım ne yapacağımızı da. <coughs> Pardon arkadaşlar, özür dilerim. E ne yapacağımızı anlasam.
I will satisfy.
Tamam. Tommy bir <coughs> e, sakın kıpırdama budala.
Don't move a muscle, chump.
Güzel, şimdi diğerine git. Oy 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 oy. Ee, ben koşarak giderim ki böyle. Benim bunlar hayatta yakalayamaz ki.
You morons still learned nothing.
Ben böyle böyle giderim. Allah için dur. Allah için dur. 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 Oh. Oh abi gazla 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 gazla. Oha. Kaç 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 kaç. Ulan teyze bizi ne küfür edeceğim ha. Daknirik işlere soktun teyze. Eyvah, bunlar SWAT. Tarayanlar. Allah. Allah. Aa, gazla. Gazla. Gazla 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 gazla. Gazla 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 kaç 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 kaç. Allah. Per in arabadan. Kaç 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 kaç. Oh. Abi lütfen bir yol olsun. Lütfen. Allah. Al abi. Oh. Nasıl kaçtım ya? Teyze Allah seni ne yapmasın ya.
Uçan bombalar. Lan teyze geberiyorduk kan senin yüzünden.
Oh, sorry, I, I must have the wrong address.
Pardon, ben yanlış adres gelmiş olmalı.
Well, you might as well come in and rest your souls and have some tea.
Niye hep böyle aynısını söylüyor? Bize bu uyuşturucu mu veriyor acaba, ne yapıyor?
Do you have something there for me, Tommy?
Kafa gidiyor adamın.
Yeah.
<clears throat> Evet.
This place feels familiar to me. Uh, it's a, a smell from childhood, a deja vu.
Burasından geliyor. Ee, çocukluğun kokusu. Dejavu.
Now, Tommy, I'm going to whisper a little errand for you.
Kuru kafalara bakın arkadaşlar orada.
Hear me well, aye?
Halı malı figürleri. Ufak bir ayak.
You look like someone I... I...
The Cubans have fast boats they use to cross the seas with drugs.
Tanıdığım birine benziyorsun. Kübalılar uyuşturucu kaçakçı kullandıkları surat tekneleri var. Ee, bu onların iğrenç geçim kaynağı.
It is their livelihood. Me nephew been making little flying bombs to take them out.
Yeğenim onları yok etmek için ufak bombalar yaptı. Ya ne yapacağız biz?
Blow the boats to coffin wood.
Tekneleri havaya uçur. <clears throat> Ufak bomba ya el bombası arkadaşlar ya da uçakla bomba bomba atacağız bir şeyler. Hiç sevmediğim şey. Hiç. <clears throat> Uçan bomba ya işte dedim size. <coughs> Top fan. <coughs> Kübalıları öldür. Teknelerini yok et. Bu aşağı. Yukarı. Bir dakika. Oha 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 oha. Kübalılar kaçıyor, işlerini bitir. Abartmayın dayı. Ufacık bir uçağız da. Hı. Bir tane bile şahit bırakma. Tamam.
Adam hala sapık gibi bana sıkıyor arkadaşlar. Allah Allah, yapma yapma. Oh. Oh, çok sağ ol. Allah, o görev bitti sandım ben, bir de yapamazdım arkadaşlar bu görevi. Ciddi mi yapamazdım? Görev tamam. Şak. Hadi bakayım yürü. Araba ölmüş. Benim şurada bir scooter olacaktı arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun. Dızlamamışsınız. Hemen abi teyzenin yanına. Hemen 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 hemen. Nerede o teyze? Şak. Şak. Hadi bakayım teyze. Kıça şaplak.
Hello?
Merhaba merhaba.
Hello? Uh, I'm looking for somebody around here.
Birini arıyorum.
You're looking hungry, Tommy.
Aç görünüyorsun Tommy.
Do I know you?
Seni tanıyor muyum?
Hush now.
Sessiz ol.
One more thing and I can let you go, Tommy.
Bir şey daha ve sonra serbestsin Tommy.
My boys gone war with them Cuban boys, but no guns.
Evlatlarım Kübalılara savaşa gitmeye gittiler. Silahsız bir savaş. Aa.
But the Cubans have a surprise coming.
Hmm, ama Kübalılar bir sürprize karşılaşabilir.
While they fight in the streets, you take this rifle and kill them in the hubbub.
Onlar kavga ederken sen de şu tüfeği al ve hepsini öldür.
No one sees you, no one hear you.
Seni kimse görmeyecek, kimse duymayacak. Aa, keskin nişancılık yaptıracak bize.
Now, Tommy, you do this for me, and you no longer tied to my apron string.
Allah razı olsun büyücü teyze.
Okay, Auntie.
Savaşı kazanmalıyız. Eğer tüm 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 Haitililer ölürse kaybederiz. Uzak dinlemesin. Görünmemen gerek. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, Allah, yedi, sekiz, dokuz, on. Ana bizim adam vurdum be.
Haitililer öldürür. E, ölür tabi. Bizimki aptal gibiler. Tövbe estağfurullah. Ben de olsam ben de öldürürüm yani öyle. Ver abi, ver görevi tekrar. Görevi sonunda tamamladık arkadaşlar. Allah razı olsun. Yalnız bir şey söyleyeyim size. Bu kadar ben saçma sapan kavga eden bir insanlık daha tanımadım yani. Sniper'lı olmama rağmen adamlar hala yeniliyor ya. Tekmeyle adam tek yiyebilir mi ya? Neyse arkadaşlar, boş verin. Tamamladık bir şekilde kazasız belasız. Şimdi buradan hemen Kübalı dayının yanına kaçıyoruz. Evet, Kübalı dayının yanına geldik bir şekilde. Ama kaza bela geldik. Hadi abi. Ne yazmış? Turna atı. Turna atı, turundur atı.
Hey, lady, you know what I'm gonna do?
Kızlar, ne yapacağım biliyor musunuz?
I'm gonna kill me a Haitian.
Haitili geberteceğim ya.
And then, and then I'm going to make love like a man.
Sonra sonra da gerçek bir erkek gibi
You know that, chica? Something like this. Ah, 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 ah.
<laughs>
Gross. Loser. Rick.
Hey, baby, I wouldn't touch you with a ten-foot pole.
sizin gibiler asla dokunmam bebeğim.
Use that line. When you poured that cup of coffee on him,
Humberto Robina, he likes the ladies, not some goat in a skirt.
Kadınla hoşlanarak geçmiş keçiler.
Tommy, Tommy, I love you.
Kafa yemiş bir adam. Seni seviyorum, seni seviyorum.
I love you. Let's go.
Go where? Can I get a cup of coffee first?
No time for coffee. Besides, I just had one. We're gonna take out the Haitian.
Bu dayının niye göbeği açık ki?
Tommy, how do you take out a snake?
Mesela o da garip arkadaşlar.
You bite him in the ass.
Whatever you say, Humberto.
<laughs> Tommy, you go and get us a little Haitian car.
Hmm, git bize Haitili arabası bul.
When you get it, come back and pick up my boy, Pepe.
Bulunca geri gel ve adamımı al. Adı Pepe. Onu Haitilere götür.
And take them out to the Haitians. Then, you go around to the Haitians' processing plant, and you use their solvent as an explosive.
Sonra Haitilerin işletme tesisine gidip buradaki uyuşturucu patlatacaksın. Bu. Bunlar uyuşturucu satarak hayatlarını geçiniyor arkadaşlar büyük ihtimal.
Boom! Bye-bye!
Bakalım. Şimdi bir araba bulalım. Nereden bulacaksak. Haitili araba. Atla lan yanıma. Hmm. Allahu Ekber. Gibi. Ne oluyor? Şimdi abi. Haitili arabası bul dedi bana. Aha. Aha buldum. Buldum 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 buldum. Sonunda buldum.
Atla abi.
Oye, let's go find our muchachos.
Gidip şey... Hadi abi. Kübalılarla buluşacağız şimdi gidip. Aa! Çaktım köfteyi. Hepimiz birer araba çaldık herhalde arkadaşlar.
You know, they do nice pizzas here.
Bak şimdi bak.
Whoa, man, you drive like a crazy bitch.
Size ne dedim? Bak şimdi. Hey beyler, ben de geldim.
Hola, amigo.
Allah Allah.
Oye, the solvent is around the back, amigo.
Gracias.
Bueno, Haitian putas, muerto.
Como está? <laughs>
Vamos. Vamos indeed.
Follow my compadres.
Hemen ederim abi. Uyuşturucu fabrikasını ilerle buradan mı? Yes. İçeriye girip park edene kadar arabada kal. Tamam. Biz buraya basıyoruz arkadaşlar.
Okay, in you go.
Oba. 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 <laughs> Araba devrilecek şimdi, bok olacağız. Hadi abi. Hadi abi. Bizi bunlar nasıl görüyor? Ben buradan görüyorum arabanın içinde. Neyse. İmleciyse park et ve arabadan in.
Going to plant the bomb. Cover me.
Allah'ım. Bir. iki.
This is not what I wanted.
Üç. Lan beni nerede koruyorsunuz siz? Yap abi. Birinci bomba okey. Ver bakalım şunu bana.
Muy man.
İkinci bomba okey.
Run!
Üç okey. Kaçın. Kaçın.
Gracias, pero no thanks, man.
Kaçın. Kaçın. Kaç kardeşim. Hii. Eyvah Allah'ım. Beni bırakın. Oh. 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 Demek burada ticaret yaparsınız ha. Geberin hepiniz. Güzel, çok güzel, mükemmel. İçimin yağları eridi. Görev tamam. Bin dolar, on bin dolar. Kanka bir şey diyeyim mi?
I'm doing charity work, asshole.
La bana niye sıkıyorsunuz?
Dur, dur. Dur, dur lan. Oh, arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun lütfen.